Toplantımızda internet haber portallarımıza özellikle işte Rated'e bağlı üyelerimizin, haber portallarımızın teknik olarak canlı yayın yapabilmesi konusunda, ortak yayın yapabilmesi konusunda istişare toplantısını gerçekleştik. İkincisi onlarla ilgili belirli bir fiyat politikası belirleyerek bir düzenleme, bir sistem getirmek, belirli bir düzeye çekmek. Toplantımızı gerçekleştik. Gayet iyi, gayet güzel geçti. İnşallah bundan sonraki süreçte de artık uygulamaya geçeceğiz diye düşünüyorum. Rated'e mevcut bağlı üyelerimiz var. İnternet haber portalları üyelerimiz var. Ama onun haricinde şu son 2 haftada oldukça yoğun bir talep söz konusu, üye talep söz konusu. Ama bunlarla ilgili de bir sınırlama getirmek zorunda kaldık. Bugün işte onun kararını da aldık. Vergi mükellefi olmak zorunda. Artı bir de şu anda mevcut yayını olmak zorunda. Onun haricinde işte şu saatten sonra ne kadar üye olursa olsun mevcut sistemden yararlanamayacak ki vergi mükellefi olmadığı sürece bu da zaten mümkün olmayacak.